İşte 31 Mart'la birlikte başlayan Abdullah Zeydan'la ilgili kararlar ortaya çıktı. Yani o dönemde aslında halk, evet doğrudur, bu ülkede bir sandık kurulu var. Ve halk o sandığa gitti ve kendi kararını verdi. Abdullah Zeydan ve Neslihan Şedal'ın bu kenti, Van'ı yönetmesi konusunda evet oyunu kullandı. İrade olarak kabul etti ikisini de. Ama maalesef ki o dönemde yine tekrardan bizim önümüze çıkan işte hukuki bir süreç oldu. O zaman da avukatların ilgilendiği kadarıyla böyle bir sürecin olmadığını, daha sonrasından işte yaptığımız direnişle birlikte tekrardan kendi belediyemizi aldık. İşte bitmedi, oyunlar tekrardan bitmedi. Yani Van'la ilgili, Abdullah Zeydan'la ilgili oyunlar bitmedi. Bir kez daha işte son bugünlerde olan mahkemesiyle birlikte 11 Şubat'ta tekrar bir mahkeme gerçekliği ortaya çıktı. Aslında biz biliyorduk yani hani geçmişten bugün AKP iktidarına baktığında belki geçmişte işte kayyumları yine bahanelerle evet attı, hani kayyumları atamasını yaptı. Ama artık kayyumlar ve AKP iktidarının buranın rant alanının olduğunu biliyorlar. İşte para alanının olduğunu biliyorlar. Burada kendi yandaşına, kendi arkadaşına, kendi çevresine ve kendi iktidarına karşı rant alanının olduğunu biliyorlar ve bundan dolayı da bu kadar Van halkının üzerine geliyorlar. Evet doğrudur, biz 4 gün boyunca büyük bir direnişten geldik. Van halkı, kadınları, gençleri, anneler, yaşlılar, çocuklar dahi geldi, sözlerini söylediler. Dediler ki biz 31 Mart'ta kendi irademizi işte Abdullah Zeydan ve Neslihan Şedal'dan yana kullandık. İrade olarak kabul ediyoruz. Ama maalesef AKP ve yani AKP iktidarı ve onun çevresi, yani maalesef onun çevresiyle birlikte tekrardan işte kayyum gerçekliğini bize gönderdi. 4 gün direnişten sonra dün akşam Gerçekten bir darbe yaşandı belediyede. Yani halkın olan, halkın malı olan işte kamu dedikleri bütün alanlara polislerle birlikte saldırıldı. İşte camlar kırıldı, işte kapılar kırıldı. Yani böyle darbe bir şekilde içeri girdi. Kadınlar orada vardı, işte çocuklar vardı. Sabaha kadar bir nöbet vardı zaten. Çocuklar da oradaydı, kadınlar da oradaydı, gençler de oradaydı. Yani darbenin şekli dediğinde içeriye hiçbir, hani dışarıya bir müdahale olmadan onlar içeriye diyerek işte gaz bombalarıdır, plastik mermilerdir, her birimizin üzerine biz vekiliz dediğimiz halde bize de saldırılar gerçekleşti. Gördük işte balkonlardan, halkın neredeyse balkonlardan aşağı atma girişimleri oldu. Birçok gencin burnunu kırarak dışarıya çıkardılar, işkence yaptılar. Bağırdığımız halde işkenceyi yapmayın diye, işte biz, burası bizim yerimizdir, biz geldik diye böyle ayak sesleriyle birlikte oraya girdiler. Halbuki onların yerleri değildi. Bu ülkede ben var mıyım ve sandık kuruldu mu? O gençler, o kadınlar sandığa gitti mi, iradesini kullandı mı? Evet, iradesini kullandı ve onlardan yana kullandılar. Tekrardan dediğimiz gibi işte gerçekten kayyum gerçekliğinin artık ardı, evet doğrudur, böyle hani seçilmiş değil, kayyum gerçekliğiyle birlikte orası bellidir. İşte rant alanlarıyla birlikte kayyum gelir gelmez etrafındaki şekillenen daire başkanlıklarını da gördük. İşte kimler geldi, kimler yer aldı, kimler karşıladı onu da gördük yani. Evet doğrudur, belki bir gasp meselesiyle bugün belediye seçmişler ama geçmiş, yani belediye geçmiş ama orası halkındır, orası gençlerindir. Ne olursa olsun sözümüz de ilk günde, son günde orası halkındır, bizimdir, seçilmiş eş başkanlarımızdır. Muhakkak ama bu haklı davamızda, yani haklı olduğumuz yerde tekrardan yani hani belediyelerimizi alacağız. Ve dün gencin de söylediği gibi yani gözaltına aldıklarında kadınlar da aslında o çığlığı, haykırışı yapıyorlar. Ne olursa olsun, ne yaparsanız yapın, burnumuzu da kırsanız, <laughs> elimizi ayağımızı da kırsanız biz kendi irademize, kendi özgücümüze, kendimize inanıyoruz. Asla size boyun eğmeyeceğiz. Onların söylediği gibi bu zulme asla boyun eğmeyeceğiz. Herkes bunu iyi bilsin. Onlar gidecek, bu halk burada kalacak. Onu söyleyebiliriz. Yani tabii ki herkesin kamuoyunun izlediği gibi bizler de izliyoruz. Gerçekten bir süreç başladı mı başlamadı mı meselesi. Yani biz de halkımızın içerisinde gezdiğimizde bu soruyu bize soruyorlar. Hani evet, hani fiili olarak belki sözlü olarak bir şeyler Başladı ama biz Kürt halkı bunu göremiyoruz, yani yansımalarını çok farklı görüyoruz. Bir taraftan işte müzakereler olurken bir taraftan kayyum atamaları gerçekleşiyor. İşte hem devlet yetkililerinin hem de bizlerin söylediği gibi işte 15 Ağustos ve ya öncesi ya sonrası bir açıklama olacaktı yani. Şimdi bunu beklerken dün akşam resmen işte tekrardan Kürt halkının iradesine büyük bir darbe yapıldı. Yani şimdi burada gerçekten devlet samimiyetini nasıl ortaya koyduğunu bunu anlaması gerekiyor. Dün akşamki müzakeremizde de bunu söyledik. Evet, doğrudur. Yani böyle bir işkence türünün olmaması gerekiyor. Yani biz müzakere <laughs> dönemindeyiz. Şu anda bir müzakere yürütülüyor. Gerçekten samimiysek bu müzakerenin bugün burada şekil göstermesi gerekiyor. Yani yüzünün gerçekten renginin burada olması gerekiyor ama maalesef ki yani belki birileri sözünü koruyor ama bizim gelip gördüğümüz, karşı karşıya kaldığımız müzakere ya da işte çözüm süreci bu değildir. Yani bu şekilde de barış olmaz, bu şekilde demokrasi olmaz. Biz baştan beri de söyledik, evet belediyeye yer aldığımız gün, yani hani bu kayyum gerçekliğini anladığımız günden beri biz demokrasi nöbetini tutuyoruz. Bu ülkede herkesin demokrasi.